bin dokuz yüz seksen iki yılında dört çocuklu bir ailenin son çocuğu olarak Çorum'da dünyaya geldim. İlk ve ortaokulumu Çorum'da tamamladım. Lise eğitimini Balıkesir'de askeri okulda tamamlamaya müteakip kamu görevine atandım. Sonraki süreçte Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirerekten avukatlık mesleğine başladım. Çocukken de özgürlüğüme ve hak arama, hürriyetime çok düşkündüm. O zamandan beri hukukla ilgili bir süreç içerisinde yer almayı hep arzu ediyordum. Fakat e, gerek yetiştiğim ortam, gerek e, ailemin imkanları ilk başta bu mesleği tercih etmeme imkan sağlamadı. Daha sonra kendi imkanlarımla e, hukuk fakültesini okuyup hayalini kurduğum mesleği icra etme fırsatı buldum. Kariyerimin gerek başında gerek de devamında yaşadığım bir takım sıkıntılar hep oldu. Bunun ilki başlangıç sürecinde çok yaşadım. Kamu görevini icra ederken hukuk fakültesini okumakta zorlandığım dönemler oldu ama insan azmedip istedikten sonra başaramayacağı hiçbir şey yok. Bir şekilde üstesinden gelme fırsatını elde ettik. Sonraki süreçte de avukatlık mesleğine başladıktan sonraki dönemde birçok meslektaşım da belki aynı sıkıntıyla karşı karşıya kalmış olabilir. Müvekkile uzayan yargılama sürecinin izahatı gerek mesleğimizde gerek kariyerimizde yaşadığımız en büyük sıkıntılı süreçlerden birkaç olarak söyleyebilirim. Enerjimin düşük olduğu zamanlarda genelde hep hayallerime daha çok sarılırım. Dolayısıyla boş geçirecek vaktimin olmadığını düşünüp bir an önce daha fazla çalışıp onlara ulaşmak için gayret göstermem gerektiğini düşünürüm. Bu beni her zaman için yüreklendirir. Bunun haricinde çoğunlukla spor yapmaya özen gösteririm. Hepimizin de bildiği gibi spor yaptığınız zaman takdir edersiniz ki insanın üzerindeki o negatiflikle birlikte düşük profilli bir insan görünümü bir nebze olsun yok olmuş oluyor. İlk başta da söylediğim gibi öncelikle hayallerim hep beni hayata bağlar, enerjimin her zaman yerinde olmasını sağlar, sonrasında da spor diyebilirim. Her tür müzik dinlerim. Pek bir alana sınırlandırmak istemem ama e, genel itibariyle Türk halk müziğine daha çok e, yatkınım diyebilirim sorduğunuz soru üzerine. E, Burada da eğer birilerini veya bir takım sanatçıların isimlerini zikretmek istersek e, Sevcan Orhan, e, Aşık Mahsuni Şerif ve beraberinde Neşet Ertaş bu konuda gerçekten beni etkileyen e, Türk halk müziği sanatçıları diyebilirim.
Bir ritüelim yok fakat her işe başlamadan önce olumlu olacağını düşünürüm ve olumlu düşündüğüm zaman bu pozitif enerjiyle işin daha kolay yoluna gireceğini, çözüleceğini umut ederim. Genelde her başladığım işte başarılı olacağım umuduyla yönelirim. Ritüel olarak kabul edebilirsek belki bu olabilir. Konuşmamın başında da söylemiştim. Planım her zaman için var. Şu an bir e, hukuk bürosunda, hukuk ofisinde e, bir takım istihdamlar sağlıyoruz. E, bunun önümüzdeki beş yıl içerisinde yurt içinde ve yurt dışında büyük istihdama yönelmiş e, ve yaptığı işte de parmakla gösterilebilecek bir hukuk bürosu olma hayalim var.